Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte artık bu videoya 3. başlayışım. Annem yanımda, onun yüzünden hiç video çekemiyorum. Kendisi şu anda bana çok kızıyor, değil mi anne? Her neyse arkadaşlar. Daha önce <laughs> bir tane video çekmiştim. Onu sildim. Bir şey demiştim. Annem 2 saattir güldü. Ona sinirim bozuldu. Hala kendimde gülüyorum sinirimden dolayı. Sinirim bozuldu. Çok gıcık oldum. Tekrar başlıyorum. Bu gerçekten yemin billah 3. başlayışım. Hani bak bu son olsun. Şimdi arkadaşlar bugün kıyafetlerimi değiştireceğiz. Yani kıyafetlerimi düreceğiz. 3. başlayışımda kafam karıştı. Ne diyeceklerimi unuttum. Her neyse arkadaşlar. Şu anda birazcık odam dağınık. Onları toplayacağız ve yani arkadaşlar iç çamaşırlarımı da belki ayırabiliriz, bilmiyorum. Böyle demiş olayım. Ben sadece biraz rujlar falan var burada. Onları çekmece göze götüreceğim vesaire vesaire yapacağım. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup videomu da beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlar bu tarz mesela yazlıklarımı ayırıyorum ya da kışlıklarımı ayırıyorum diye yani video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi de unutmayın. Ben oradan anlarım zaten böyle video gelsin diye demek isteyenleri. Yani ben de o tarzda videolar çekmeye çalışırım bundan sonra. Bu arada arkadaşlar 2 hafta mı 3 hafta mı oldu video atmayalı. Şimdi merak etmişlerdir bu öldü mü kaldı mı, Allah korusun. Arkadaşlar uzun zamandır atamadım video. Çünkü onu da hemen söylüyorum. Arkadaşlar çünkü sınavlar olduğundan dolayı sınavlar artık ona bütün şey emeklerimi vermek zorunda olduğum için YouTube'a maalesef ki zamanımı ayıramadım. Bunun için çok çok özür diliyorum. Yakın zamanda 15 tatile gireceğimiz için o zaman daha daha çok videolar gelmeye yani atmaya çalışacağım. Hemen başlıyorum ben. Burada nemlendirici, dudak nemlendiricisi falan da fırtı var. Burada ayna var. Bunları hemen şuraya götüreceğiz. Gelin. Daha önce bir tane video çekmeye çalıştım ama olmadı. Yani şunu şuraya koyalım da. Bunlar da en alt kısımdaydı. Bunları da şöyle şuraya koyuverelim. Böyle şimdi biraz burası dağınık. Bunu çöpe atan mıyım bilmiyorum. Ama şimdi kalsın, belki masayı falan sileyim. Boşa gitmesin. Bunu alıyorum, çekmece göze koyuyorum. Gelin. Videoyu neden durdurmadım hiç aklım almıyor.
Koydum, hemen başlıyoruz. Ya ışık görüntüsü çok kötü ya. Ne yapacağız? Annem güldüğü için arkadaşlar bir türlü başlayamadım dediğim gibi videoya. Şimdiye kadar çekmiş olurdum yani. Nasıl arkadaşlar? Bence süper ama pijamama gülmeyin lütfen. Aa, biraz daha ileriye götürsük. Bence ışık da güzel. Şimdi hemen başlayacağım ama az daha gelseniz. Minnacık daha gelin. Şimdi hemen başlayacağım. İş çamaşırlarımı göstermeyeceğim. Ama normal kıyafetlerimi mesela şu. Şu ne? Anne şunun ismi neydi? Rüverter. Yani ismini unuttuğum için şurada da sandalye var. Kışlıkları oraya ayıracağım. Ya, yani şöyle kısa kollular da var demiş miydim dememiş miydim? Hatırlamıyorum. Arkadaşlar biliyorum ki bu erkek şeyi ve kaç numaralı? 12-13 yaş. Ben bunu pijama olarak kullandığım için, yani bunu pijama olarak kullandığım için çok gerekmiyorum arkadaşlar. Çünkü bu bana çok bol oluyor ve rahat oluyor. Bu arada arkadaşlar size uygun, bakın gerçekten şaka yapmıyorum. Ne olursa olsun size uygun mesela o daha gösterdiğim bluzdan bulursanız muhakkak ki alın. Ben bol giymeyi seven biri olduğumdan dolayı siz de seviyorsanız bunlara bakmayın arkadaşlar yani. Mesela bir tane daha var. Annemin bu. Annemin <laughs> sabahlıymış. Değil mi anne? Sabahlı mı? Yok, gecelik. Mesela ben bunu da giyiyorum. Elbise gibi oluyor. Bol oluyor. Çok güzel oluyor. Yani böyle. Gülmeyin arkadaşlar. Benim de böyle bir tarzım var. Ne yapayım? Ben öyle şeyleri seviyorum. Sonra arkadaşlar iki tane, üç tane daha doğrusu başörtüm var. Kur'an kursuna giderken örtüyordum. Burada bir tane böyle şey var. Bu bana biraz dar olmaya başladı anne. Anne. Bu bana dar olmaya başladı. Bu eskiden bana çok boldu arkadaşlar. Cepli falan çok güzel. Hani evde falan giyiyorum. Bone var yine Kur'an kursuna giderken. Bu arada arkadaşlar söylemiş miydim? Oraya yatağı dizecektim. Hatırlamıyorum hiçbir şey arkadaşlar. Çünkü üçüncü başlayışım. Yani 3 kere video çekiyorum. Ne bileyim. Böyle bir şeyim var. Ben bunu çok sevdim. Nereden almıştık?
Defacto. Reklam vesaire değil arkadaşlar, bakın. Bu arada arkadaşlar o şey erkek bluzunu annem abime almıştı. O abime küçük geldi. Çünkü arkadaşlar abim benim 19, yo 20'ye yakın yaşlarında falan, 19,5 falan. Bu da AC Waikiki'den. Bu arada reklam değil. Bütün her şey reklam değil. Bunu 7,5 liraya almıştık daha geçen gün. Kazıklandım arkadaşlar. Kazıklandık desem daha doğru. O kadar ucuz ki yani kumaşından belli. Böyle eliniz ıslakken buna direkt değil boyası çıkıyor. Hatta benim belimi lastiği böyle ben terleyince böyle lastiğinin izi çıkmış. Yani çok güzel. Renkleriyle beraber. Burada bir tane yeleğim var. Lek. Arkadaşlar diğer geri kalanları iş çamaşırlarım. Onları bir dizeyim ben. Dizip geliyorum hemen. Arkadaşlar dizip geldim. Tabii ki de sizi gösteremezdim yani. Adı üstünde iş çamaşırı. Şimdi arkadaşlar şu giymediğim şeyleri alt kısma koyacağım. Çünkü arkadaşlar ne bileyim yani. Giymediğim şey. Mesela yelek. Mesela züveter. Züveter bence üstte kalsın arkadaşlar. Çünkü havalar çok çok soğumaya başladı artık. En azından biraz daha Konya'da havalar biraz daha güneşli ama soğuyacağını bildiğim için önde kalsın. Yani şurada bir ay iki ay kaldı. Öyle söyleyeyim ben size. Sonra pantolonumu dürdüm. Buraya koyuyorum. Renklerine göre ayıracağım dedim de mesela pijamaları ona göre ayıracağım. Ve bir tane daha pijamam vardı. Anneme sorayım yine nereye koymuş. Şimdi arkadaşlar bu aslında annemin bayağı bal. Anne bak. Hayır bunu anne pazarda aldı yine. Kaç paraya aldım bunu? 5 TL miydi? 15'miş bakın arkadaşlar. Annemin aldığı da bir alta yaramaz. Lekeler var arkadaşlar üstünde ama ben yine var. Çıkmamış ki. Çıkmamış. Bir tane var arkadaşlar leke. Önceden bayağı vardı. Böyle 4-5 tane leke vardı. Ucuz aldığı için arkadaşlar. Bu da bol. Çok güzel. Annem genellikle çok giyer bunlara. Şu anda pek giymiyor gibi bilmiyorum. Şu anda arkadaşlar ben bunları daha çok dediğim gibi bol şeyleri sevdiğim için pijamada falan bayıla bayıla giyiyorum. Yani arkadaşlar iyicene hava kararmaya başladı. Çünkü video çektiğim saatleri çok geç oluyor. O yüzden size buraya yani o kadar da acıtmıyor. Benim de ayağıma geldi. Tripodu diyoruz arkadaşlar. Ben o zaman burayı düzleyeyim. Siz de böyle koyuyorum.
<laughs> Ya anne ya bari öyle esneme.
Yok dedim.
Ne soruydu?
Bir soru.
Arkadaşlar bu arada annem oyun oynuyor. Ondan dolayı. Anne biz acaba şebidi ne zaman açacağız?
Benim
Galiba saat geç olacak. Gece yarısını açacağız. O ne? Neymiş?
çoğu yüzme yasak olan bir şey. Yasak yüzme.
Duş. Duş.
Kaka yapmak.
İşemek. Ya anne ya. Arkadaşlar siz bunu duymadınız sanın. Sonra ceza yerim meza yerim. Görün ondan sonra. İşemek yazdım da.
Yemek.
Aynen. Yağmur Özkavak da izlemiştim arkadaşlar. Yağmur Özkavak diye biri.
Başka? Şiş.
Öneririm yani. Onlara da gidebilirsiniz. Bakabilirsiniz. Orada falan şey oluyor. Dendere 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 den. Lambayı yakacağım. Yakmak zorundaydım anne.
İşemek, içmek, yemek yemek, dalmak, kaka yapmak, atlamak.
Dalmak mı? Dalmak niye yasak mı?
İyice sular.
Arkadaşlar ben havuza yani yüzmeye gitmediğim için ama inşallah bu sene gideceğim. Bilmiyorum. Bu sene dedim yani 2022'de gidelim diye düşünüyorum. Annem salarsa tabii. Değil mi anne? Büyükse babamın et ekmek yaptırdığı orada var. Oraya yakın bir şey var. Ama o zaman ortaokula gideceğim. Ne zaman şey yapacağım da. Bıcı bıcı bıcı. Okulun pantolonu. Bunu giymiyorum. Giymediğim için de çok mutluyum. Anne!
Hadi ben gidiyorum.
Hasan gelmedi.
Yok mu?
Yok.
Hadi ben gidiyorum mutfağa.
Git. Ne yapacağım?
Gel yardıma.
Tamam. Anne arkadaşlar bari selam ver. Atacağım. <laughs> Ya anne normal konuş ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ama bunu gerçekten atacağım.
Börek yapmaya gidiyorum. Bay bay.
Börek değil, şebit.
Çekil.
Anne niye kapatıyorsun onu?
Dizimi çarp.
Kapıyı niye açık bıraktın? Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar biz börek dedi anneme şebit yapacağız. Babam yeni un aldı. Onu denemek için yapıyoruz. Uzun zamandır da yemediğimiz için yapıyoruz. 6 aydır falan yemiyoruz galiba, bilmiyorum da. Arkadaşlar şu anda bitirdim. Umarım videomu beğenerek, severek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Belki saat 21'de vlog atabilirim, bilmiyorum. Bakacağım. Kendinize bakın. Hoşçakalın.